Askerlik serüveninizde e, yaşamış olduğunuz bir olaydan ya da anıdan sizi etkileyen bir hadiseden bahsedebilir misiniz?
Yani öyle otuz bir yıl çalıştım. Bunun on beş yılı bir fiil gemilerde. E, her e, anında e, büyük e, ne bileyim birikimler sağladım. Hepsi birbirinden değerli ama en yakından birisini anlatayım. iki bin altı iki bin sekiz tarihleri arasında e, Karadeniz Bölge Komutanlığı yaptım. E, ben biliyorsunuz İstiklal Madalyam var dedemden.
Evet.
E, şimdi e, Kurtuluş Savaşı sırasında Karadenizli insanlar, yani denizciler ve e, Türk e, Deniz Kuvvetleri veya Osmanlı denizcileri büyük bir mücadele yaptılar Karadeniz'de. E, hatta e, biliyorsunuz Sovyetler Birliği bize e, silah ve malzeme yardımı yaptı.
Evet.
Kuzeyden güneye altı yüz bin ton silah, malzeme ve cephane taşındı.
Oo.
Şimdi e, korkunç bir hikaye var burada. Benim e, dedem de bunlardan e, birisi. Hatta biliyorsunuz Cem Karaca'nın bir şarkısı var. Türküsü daha doğrusu. İlyas Temel Süreyya, çekin uşaklar, kürekler sıya sıya. Hatırlıyor musun bunu?
Evet, evet biliyorum.
Bu mücadelenin yakılmış türküsüdür bu. Dedem de bunlardan birisi. E, Alemdar gemisi, Gazi Alemdar gemisi bu mücadelede büyük görevler yapmış. Ama e, ondan sonra jilet olmuş gitmiş. Ben Karadeniz Bölge Komutanı iken e, bu gemiyi yaptım. Yani e, sosyal sorumluluk projesi olarak halka bunu ikna ettim, anlattım. Dedim ki bakın sizin dedeleriniz bu kahramanlığı yaptı. Gazi Alemdar gemisi çok önemli. Ee, sağ olsun o zaman tabii bana yardım edenler en başta kimdi? Ee, Erdemir Genel Müdürlüğü'ydü, Oğuz Bey'di. Ee, saçları oradan aldım. Ondan sonra e, Deniz Ticaret Odası yardım etti. E, Kara Elmas Üniversitesi yardım etti. Belediye yardım etti. Ve e, Gazi Alemdar gemisini yeniden yaptık. Hatta gemiyi öyle güzel dizayn ettik ki e, o yöredeki insanlar denizciliği sevsin diye e, geminin içinde e, denizcilikle ilgili kitaplar, denizcilikle ilgili oyunlar, denizcilikle ilgili interaktif eğitici şeyler de koyduk. İçeride konferans salonu da var. Hatta size şöyle söyleyeyim. E, Karadeniz Ereğli'yi ziyaret ettiniz mi bilmiyorum. Eğer Karadeniz Ereğli'yi ziyaret ederseniz göreceksiniz Alemdar gemisini orada. O gemiyi ben yaptım. E, biliyorsunuz Zeki Müren'in bir lafı vardır. Fazla tevazu kibirden ileri gelir der.
Aynen, evet.
Ben de fazla tevazu göstermiyorum. Alemdar gemisini ben yaptım. Hatta bugün gençler E, kızlı erkekli bir yerler buluşacaklarsa Alemdar gemisinin önünde, arkasında, yanında randevu verirler. Bu bende hakikaten e, büyük bir iz bıraktı. Niye? Bu mücadelede dedem vardı. Bu mücadeleyi iyi biliyordum ve bunu realize ettim, yaptım. E, bu benim için e, gerçekten e, yaşadığım sürece önemli bir anı olarak kalacak ve bunları da tabii ki e, çocuklarıma, torunlarıma intikal ettireceğim.
E, orduda görevliyken e, FETÖ terör örgütü ile mücadeleniz oldu mu?
Hı. FETÖ terör örgütüyle çok mücadele ettim. Hatta e, iki bin sekiz iki bin on yılları arasında e, Deniz Harp Okulu komutanı iken FETÖ'nün saldırılarına e, maruz kaldım. FETÖ, FETÖ'cülerin hepsini zamanında attım. Hatta sana şöyle söyleyeyim, ne demek istediğimi anlamak için. Ben doksan altı yılında, doksan altı, bin dokuz yüz doksan altı yılında e, FETÖ'cülükten, tabii o zaman FETÖ denmiyordu biliyorsun, cemaat.
Evet.
Cemaatten altı tane astsubayı gemimden atmıştım gemi komutanı iken. Sonra e, darbeden sonra, yani iki yıl önce bir baktım ki e, meğerse iktidar o benim e, attıklarımı, bak doksan altıda benim gördüklerimi iktidar iki bin on altıda e, tekrar atıyor K H K'larla. Bunun anlamı şu: ben atmışım ama iktidar e, daha sonra onları affetmiş, iade itibar yapmış. E, demek ki e, bugün e, FETÖ'den şikayet eden iktidar e, FETÖ'ye en fazla yardım ve yataklık yapmıştır. Ben hem meslekte mücadele ettim hem de istifa ettikten sonra da e, bilmem biliyor musun, Pensilvanya'ya gittim. FETÖ'nün evinin önünde eylem koydum. Onun ne menen birisi olduğunu anlattım. Hatta darbe hazırlığı içinde olduğunu da söyledim. Bunları e, YouTube videolarını bulup izleyebilirsiniz. Ama ben bunları söylerken, ben bunları söylerken iktidar bana düşmanlık yapıyordu.
Evet, ben takip ediyorum sizi.
Onun için FETÖ'cü, METÖ'cü bunlar palavra şeyler. E, FETÖ'nün darbe yapabilmesi için elverişli koşulları iktidar sağlamıştı.
Askerlik serüveniniz nasıl başladı? Çocukluğunuzda askerlik mesleğini düşündünüz mü?
Şimdi denizcilikle askerlik bende yan yana. Niye yan yana? E işte on iki yaşında babamı kaybetmişim. on dört yaşında iki yıl sonra da e, Deniz Lisesi'nin sınavını kazanmışım ve Heybeliada'da mesleğe başlamışım e, lise öğrencisi olarak. İşte lise bittikten sonra harp okulu, harp okulu da bittikten sonra donanmanın saflarına katılmak. Yani benle, ben de denizcilik ve askerlik yan yana. Hatta ben e, İlk lise bire girdiğimde neredeyse, yani biraz fazla da abartı olabilir belki ama boyum silahın boyu kadardı. İşte oradan e, hem askerlik sanatını hem denizcilik sanatını öğrene öğrene e, büyüdük e, ve iki bin on yılında biliyorsunuz istifa ederek mesleğimden ayrılmak zorunda kaldım.
Evet.
Hı.
Size göre bu mesleğin zorlukları nelerdir?
E, bu mesleğin zorlukları, bir kere denizci olmak zor bir iş. Bir kere denizci çok nitelikli bir insan olmanız lazım. Bir de deniz denizlerde görev yapmak, karalarda görev yapmak gibi değil. Çünkü denizler öyle e, sahilden baktığın gibi çok e, böyle güzel çarşaf gibi durmuyor. Fırtınalar kopuyor. Hatta ben öyle havalar bilirim ki yani denizin o hırçınına dayanamayıp ya beni öldürün de kurtulayım diyenleri bilirim. Yani sanıyorum bu laf bile denizde görev yapmanın ne kadar zor bir e, iş olduğunu e, gösterir diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir söz vardır. E, derler ki e, analar e, doğum sancılarını, denizciler de e, hırçın denizleri unutmasalardı bu dünyada ne çocuk ne de denizci yetişirdi diye. Sanıyorum bunun e, meşakkatli bir meslek. Bir de çok uzun süre evinden ayrı kalıyorsun. Yani hani e, ne bileyim e, İstanbul'da veya bir şehirde normal bir işte çalışan insan işte akşam olunca evine gelir, çocuklarını görür. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Ben e, ikinci çocuğum doğduktan e, bir hafta sonra ayrıldım. Altı ay sonra geldim. Hatta ilk beni gördüğünde e, baba demiyordu, dede diyordu. Çünkü dede babalık görevini yapıyordu. Sanıyorum e, ne kadar zor olduğunu e, tahmin edersiniz. Ama e, sevince, sevince zorluklara katlanılıyor.
Kesinlikle.
Ama sevmezseniz zorluklar ızdırap olur. Ben sevdim. E, otuz bir yıl bilfiil görev yaptım. Okul, okulu saymazsan e, her anını e, güzelliklerle anımsıyorum. Onun için de e, gençlere denizci olmasını öğütlerim. Çünkü biz e, üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz diyoruz ama denizlerle yeterince haşir neşir değiliz ve denizlerden katma değer üretemiyoruz.
Çünkü nitelikli denizci insan gücümüz yok. Hatta şöyle söyleyeyim, dünyamız yaşlanıyor. Artık kaynakların çoğu denizlerde. Ee, onun için denizlere yönelmek lazım. Bugün zengin ülkelerin hepsine bakınız. Denizlerden katma değer üretmeden zengin olmuş bir tane ülke yok, biliyor musunuz?
Evet.
Onun için e, Atatürk'ün e, gösterdiği o yol, hani denizciliği Türk'ün büyük milli ülküsü olarak e, benimsemeli ve onun peşinden koşmalıyız der. E, öyle yapmalıyız diye düşünüyorum.